Kadar da açıkladı Thanos ama sana.
Aa, hayır. Allah.
Hayır!
Arya, Arya gitti.
Arkadaşlar şimdi buraya niye toplandık biliyor musunuz?
Evet Ece, biliyoruz ve çok heyecanlıyız. Ama sen yine de açıkla bakalım. Neden toplandık?
Evet arkadaşlar, bugün Thanos gelecek ve aramızdan sadece bir kişi evlat edinecek. Bu arada Thanos kim be tırt diyenler olabilir ama Thanos öyle birisi değil. Squid Game'i kazanmış birisi.
Evet Ece, ben de ileride büyüdüğümde Squid Game'e katılmak istiyorum. Bu yüzden Thanos'un beni evlat edinmesini istiyorum.
Ben de
Ay galiba herkes evlat edinmesini istiyor.
Thanos'un bana evla evlatlık
Mehmet?
Tut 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 tut
almasını istiyorum.
Aha geldi.
tut.
Thanos! Hoş geldin.
Thanos! İmza alabilir miyim Thanos?
Yaşasın.
Merhabalar, merhabalar.
Thanos!
Thanos! Merhaba Thanos.
Merhaba.
Thanos hayranınım Thanos!
Thanos beni evlat edin.
Ya teşekkürler, teşekkürler.
Beni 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 beni.
Bakacağız, bakacağız.
Thanos ben ben!
Yerinize tekrardan oturun bakalım.
Thanos!
Ha, oturalım.
Ay peki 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 peki.
Tamam.
Uslu çocuk olun arkadaşlar.
Evet.
Uslu çiçek yapın çiçek.
Şimdi acaba hangisini evlat edinsem ya?
Evet.
Hep kimler evlat edinmemi istiyor?
Ben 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 ben
Ben ben ben ben ben ben ben ben ben ben ben ben.
Ha, bu böyle olmayacak.
ben ben ben.
O zaman şöyle yapalım. Sizi tek tek buraya çağırayım. Ondan sonra da kime seçeceğimi karar vereyim.
Karar vereceksin.
Bir şey diyeceğim
Evet. Şimdi
Tamam tamam.
arkadaşlar. Thanos kimleri evlat edinmek istiyor, istiyorum dediğinde guard niye zıpladı?
Heh. Ana. <laughs> Guard evlat edinilmek istiyor galiba. Tamam.
öncelikle sen gel bakalım mavili. <laughs>
Ha, sana diyor Mehmet. Hadi git bakalım.
Mehmet sana diyor arkadaşlar, acaba Mehmet evlat edinecek mi?
Allah. Ece. Acaba içeride ne soracak ona? Ay çok merak ediyorum.
Ay büyük ihtimal çocuğum olur musun falan diyecektir. Ya Thanos, koskoca Thanos ya. Thanos'un çocuğu olmak çok güzel bir duygu olurdur.
Yok artık ya.
Tamamdır, gidebilirsin.
Ana çıkıyor.
Ne?
Geliyor.
Ne dedi Mehmet?
Mehmet.
Şimdi
Seni evlat ediniyor mu?
Evlat ediniyor mu seni? Hayır diyor.
Aa, üzüldüm
Ana.
şimdi morlu gelsin.
arkadaşım.
Gel bakalım.
Morlu Arya, Arya gidiyor. Arya gidiyor. Ay Ece içeride ne soruyor acaba?
Ay ben dinleyeceğim ya ama gardı var, elinde de silah var.
Ece gitme gitme. Ne olur ne olmaz evet. Bize sıra gelene kadar bekleyelim. Ece çatlamayalım ya.
Tamam, gidebilirsin.
Ana Arya geliyor.
Allah Allah.
Arya ne oldu? Seni evlat edinmeye karar verdi mi? Hayır diyor.
Rüya galiba seni çağırıyor Rüya.
Şimdi kafasında zıpladım kişi. Kafasında zıpladım kişi.
Aa, Ece Ece sen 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 sen.
Aa, ben mi? Tamam.
Evet Ece. Allah çok merak ediyorum. İçeride ne olacak acaba?
Şimdi geç bakalım şuraya.
Geçeyim. Heh.
Şimdi öncelikle sana bir şey söylemem gerekiyor.
Evet Thanos. Söyle.
Şimdi ben seni evlat edindiğimde, evlat edindiğimde size bir oyun oynattıracağım. Ona katılmak ister misin? Oyun adı Squid Game.
Aa, tabii ki de katılmak isterim.
Tamam, o zaman gidebilirsin.
Teşekkür ederim.
Ece ne oldu? Ne dedi sana? Evlat ediniyor mu seni?
Sadece soru sordu. Evlat edince edinmeyeceği hakkında hiçbir şey demedi.
Aa tamam.
Şimdi bu kim bakalım?
Sırada kim var?
Sen kimsin?
Ben.
Aleyna.
Elmayı yiyen.
Ben mi? Ben mi? Evet ben.
Evet, he, tamam gel bakalım.
Tamam geldim. Allah bana ne soracak acaba?
Şimdi pembe saçlı e, Squid Game'e katılmak ister misin?
Acaba Aleyna'ya ne soruyor ya?
Aa.
Herhalde herkese aynı şeyi soruyordu.
Evet, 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 evet isterim, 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 tabii isterim.
Tamam. Tamam şimdi çık git buradan. Şaka yaptım. <laughs> Ya tamam çıkabilirsin.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Ne oldu bebek Aleyna, ağlıyorsun görüyorum.
Şimdi sen de gel bakalım.
Ece çok garip bir soru sordu ya. Ben de soruya cevap verdim.
Ne sordu? Ne sordu?
Bana Squid Game'e katılıp katılmayacağımı sordu. Sana ne sordu?
E, bana da aynı şeyi sordu biliyor musun?
Harbiden mi? Sen ne dedin?
Tamamdır.
Evet, ben dedim ki evet dedim.
Çıkabilirsin.
Aa, ben de evet dedim ama beni evlat edineceğine dair bir şey söylemedi.
Thanos, kimi evlat ediniyorsun?
Eee Thanos? Hangimizi evlat edineceksin?
Şimdi herkese sorularımı sordum.
Evet.
Ve sonucumu yaptım. Sonucum arkadaşlar, hiçbirinizi evlat edinmiyorum.
Evet.
Buradan gidiyorum ben. <laughs> Şaka yaptım
Aa!
Aa,
arkadaşlar. Şaka yaptım, şaka yaptım.
Ah!
Hiç merak etmeyin. Ben
kimi evlat ediniyorsun?
Thanos. Evet.
hepinizi evlat edinmeye karar verdim.
Hadi be, yaşasın.
Yes arkadaşlar.
Oh be, yaşasın. Çok mutlu oldum. Birbirimizden ayrılmayacağız. Ee Thanos?
Evet. Şimdi ne yapıyoruz Thanos?
Hadi bizi evine götür. Ne yapacağız?
Şimdi ama eve götürmeden önce sizlere bir şey göstermem lazım.
Ne gösterecek?
Ne?
Acaba ne gösterecek? Sen ne yapıyorsun? Takip mi ediyorsun seni?
Bakın öncelikle benim üstümde ne var? Bakın arkadaşlar benim üstümde ne var?
Squid Game kıyafeti.
Squid Game kıyafeti var.
Aynen. Peki ben size ne soru sordum?
Squid Game'e katılıp katılmayacağımızı.
Sizi bir yere götüreceğim dedin.
Evet ve çoğunuz evet dediniz. Bu yüzden de Squid Game'e katılacaksınız.
Evet.
Size bir Squid Game oyunu oynattıracağım.
E, tamam.
Aa, gerçekten mi?
Bu yüzden de size Squid Game kıyafetleri lazım.
Kıyafete ihtiyacımız var. Evet.
Aa, tamam.
Hadi gidelim o zaman Rockstar'a.
Gidelim.
Tamamdır.
Oo, süper. Ece, Squid Game eğitim, eğitimi mi verecek şimdi bize Thanos?
Efendim.
Bizi Squid Game'e hazırlayacak.
Galiba. Evet.
Ana.
Ben hemen üstümü giyiniyorum.
Guard, guard, guard. Nereden alacağız bu kıyafetleri? Ha, şuradaymış, pardon. Hemen, hemen alıyorum.
Ben de alıyorum.
Birbirinizle aynı, aynı numarayı almamaya çalışın. Öyle daha iyi olur.
Aa, tamam, ben dört yüz elli altı aldım.
Arkadaşlar ben iki yüz yirmi iki alıyorum.
Tamam, bakayım. Başka? Şey, Arya yüz doksan altı almış.
Rüya yüz yirmi üç almış.
yüz yirmi üç.
Mehmet üç yüz otuz üç almış.
Mehmet, Mehmet nerede? Tamam, çok iyi. Hepimizinki farklı olmuş. Thanos, biz hazırız.
Evet.
Şimdi ne yapacağız? Eğitimler başlıyor mu?
Başlıyor mu?
Aynen, şimdi eğitime başlatacağım. Takip edin.
Ha, takip edelim.
Takip edelim. Arkadaşlar biz neredeyiz böyle?
Ana, yeşil ışık kırmızı ışık oyunu değil mi bu? Ah, Thanos orada. Thanos!
Aa evet.
Arkadaşlar, arkadaşlar beni duyabiliyor musunuz?
Evet, duyuyoruz.
Duyuyoruz.
Şimdi ilk oyununuz yeşil ışık kırmızı ışık. Bu oyunda yeşil ışık dediğimde hareket ediyorsunuz, kırmızı ışık dediğimde duruyorsunuz. Hazır mısınız?
Hayır, öyle olmuyor. Yeşil ışık kırmızı ışık diye şarkıyı söyleyeceksin.
Hazırız.
Sustuğunda duracağız ya. Öyle değil miydi o oyun?
Zaten öyle yapıyordum. Evet, zaten öyle yapacağım.
Tamam, kırmızı ışık dediğinde durmayacağız yani. Allah Allah. Tamam, hazırız. Hazırız.
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Allah. Aa, Arya.
Hadi gittiniz hepiniz.
Arya.
Hepiniz gittiniz. Hepiniz hadi yallah. Şaka yaptım. <laughs>
Arya sanki.
Tamam, dikkat et.
Arya. Ana Arya dikkat et.
Arya ya vuruldun galiba. Bak guard sana doğru
Ay guard geliyor.
Guard işini yap.
geliyor.
Guard geliyor. Guard geliyor.
Arya ya o kadar da açıkladı Thanos ama sana.
Ana. Aa, hayır. Allah.
Hayır.
Arya, Arya gitti. Oh.
Neyse devam edelim.
Devam edelim.
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Allah.
Aha.
Yok ya, kimse kıpırdamadı.
Hmm. Kimse kıpırdamadım geldi. Zaten guard görüyor. Neyse devam edelim. Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Allah.
Hmm.
Oh.
Hmm, gayet iyi. Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Ah.
Geldim. Thanos ben geldim. Başardım Thanos.
E, tamam.
Nasıl ya?
Ay biz de devam et.
Ya neyse.
Allah.
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Hepimiz başardık.
E,
Başardık
Allah
aa, ne yaptınız?
Thanos.
yaşasın.
Ne yaptınız? Aa, aa!
<laughs>
Thanos başardık.
Evet Thanos, şimdi bu eğitim olduğu için Arya geri dönecek değil mi? Aryoş'a bakın ya.
Evet.
Aryoş kalk kalk.
Hayır. Onu şimdi ee, me mezara koyacağız.
Heh.
Şaka yaptım.
<laughs> Aryoş, bu sadece bir eğitimdi.
<laughs>
Bak gerçeği olursa gerçekten böyle vurabilir ha seni guard. O yüzden çok dikkatli olmalısın arkadaşım.
Evet.
Thanos şimdi ikinci oy.
Gerçek hayatta Tahtalı köyü böylersin, haberin olsun.
Evet şimdi ikinci oyuna geçiyoruz değil mi?
Aynen.
Evet.
Allah şu, şuraya oturalım da kurabiye verecek bize.
Şimdi ikinci oyuna geçiyoruz. Hadi. Takip edin.
Hop hop oturalım oturalım.
Hemen oturalım. Şöyle.
Oturalım.
Ya Thanos bana e, muayı verir misin? Denemek istiyorum.
Ece ne çıkacağı belli değil. Kutuları alacağız sonra sürpriz.
Al kurabiye.
Tamam mı? Aldık.
Aa, ben ekmek verdim yanlışlıkla, dur.
Tamam. Ben de kurabiyemi alayım.
<laughs>
Teşekkür ederim Gard. Çok tatlısın. Aleyna bakalım bana ne çıkmış, şöyle bakıyorum. Aleyna biliyor musun bana yuvarlak geldi.
Ay Ece bana da yuvarlak geldi arkadaşım. Of çok dikkatlice yap tamam mı?
Hop yavaş yavaş yavaş.
Çok dikkatli. Ay bu Thanos bizi eğitiyor ama of inşallah gerçek Survivor'a gittiğimizde de çok güzel yaparız arkadaşım değil mi?
Evet. Ya Squid Game çok zor bir yer.
Aa, bitti mi seninki?
Hayır bitiremedim.
Evet benim çok az kaldı. Ee?
Şöyle yavaş yavaş. Thanos bunları kırarsak sınavdan geçemeyeceğimizi söyledi.
Evet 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 Ece çok dikkatli olmalısın. Ne kadar kaldı?
Şu anda bitti. Thanos ben bitirdim. Ben bitirdim. Benimki bitti.
Of Ece ne kadar şanslıyız ya. Benimki de bitti, benimki de bitti. Bana Yuvarlak çıkmıştı. Aha. Cenk bit.
Benimki de bitti.
Bir şey diyeceğim.
Arya da bitirmiş. Ne oldu?
Aranızda hiç kimse onu yemek sanıp yiyen yok değil mi?
Yok.
Yok yok.
Ben yalayarak yaptım
Merak etme.
Hı.
birazcık.
Ana şey Mehmet sana ne çıkmıştı? Bana yuvarlak çıktı. Sana ne çıktı?
Bana da yuvarlak çıktı.
Aa, ne kadar şanslıyız Ece. Aa, acaba Rüya ile Arya'ya ne çıktı? Rüya, Arya size ne çıktı? Çok merak ettim.
Üçgen gelmiş Mehmet'e.
Üçgen mi gelmiş Mehmet'e? Allah'tan çabuk bitirdik, kolaydı. Bana şemsiye.
Şemsiye gelmiş.
Hii, Arya.
Yıldız gelmiş. Aa.
Sen bu işin vallahi ya çok zor kısmını başardın Arya.
Nasıl yaptı ya?
Tebrik ederim.
Evet.
Ana. Ece.
Arkadaşlar o zaman ya Thanos bir şey diyeceğim.
Heh.
Birazcık zorluk gitmiyor muyuz?
Evet ya. Şimdi hangi oyun var Thanos? Hangi oyuna gideceğiz?
Evet.
Atlı karıncaya mı?
Şimdi hangi oyun var biliyor musunuz? Tam da Aleyna'nın dediği gibi atlı karınca oynayacağız.
Oo, o zaman gidelim.
Mingle.
Mingle oynayalım.
Ninnari nari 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 nari. Hadi o zaman gidelim.
Haydi gidelim.
Thanos Mingle'ı göremiyorum ya. Aynı yapmayacağız mı?
Neresi? Nerede?
Evet.
Şimdi arkadaşlar Mingle'ımız bakın burada.
Nerede? Aa!
Aa!
Harbiden buradaymış.
Bakın platformda dönüyor.
Evet, dönen platform. Tamam. Şimdi hazırız değil mi arkadaşlar? Thanos.
Hazırız.
Evet.
Evet.
Şimdi arkadaşlar bakın. Zaten bu oyunu biliyorsunuzdur. Ben bir kişi sayısı söyleyeceğim. Siz de direkt odalara gireceksiniz.
Evet. Thanos. Thanos.
Tamam.
Hemen.
İlk sayıyı bir söyle, tamam mı? Haydi bakalım.
Tamam, merak etme.
Şimdi Ece şarkıyı.
Aleyna hile yapma.
Tamam.
Minga minga bi darin narin nari ninni
Dinga dinga. Evet. Allah şimdi söyleyecek sayı.
Bir,
nini nini.
Abi herkes girsin.
Aha bir.
Herkes bir tane şeye girsin. Aynı yere girmeyin, ölürsünüz. Herkes girsin. Girsin mi?
Kafanızı çıkartın görelim.
Girdiler mi?
üç, iki, bir ve herkes yerinde mi bakalım, kontrol edelim.
Aha. Bakayım.
Kontrol edelim. Guard sen de kontrol et.
Et bakalım.
Evet herkes bir. Evet herkes bir. Aynen. Tamamdır.
Ah be. Bu turu atlattık Ece. Şimdi ikinci tur. İnşallah iki der.
Evet.
Aa, iki derse iki kişi iki kişi giriyoruz. Bir kişi dışarıda kalıyor.
Müzik başlasın.
İki mi diyecek?
Binga binga bi darin narin nani.
Ece iki derse beraber girelim mi? Aa, tamam.
Girelim dirin diri deret deret diri.
iki.
İki dedi. Ece beraber girelim.
Aleyna! Aleyna!
Neredesin?
Aa, buraya buraya.
Neredesin? Mavi. Tamam mavi. Mavi. Pembeye mi giriyoruz? Tamam. Mavi mi?
Mavi. <laughs>
<laughs> Tamam. Ana bir kişi dışarıda kaldı.
Tamamdır.
Kim kaldı dışarıda?
Mehmet!
Bakalım kimler dışarıda? Aa, burada dışarıda kalan biri var.
Biz iki kişiyiz. Mehmet mi?
Maalesef gardın vurması gerekiyor.
Allah!
Mehmet acımayacak, merak etme.
Mehmet gidiyor. Aha vuruldu. Oh. Tamam Meh- Mehmet'i şöyle siz şey platformun dışına taşıyın.
<laughs>
<laughs>
Evet.
Tamamdır. Şimdi arkadaşlar ultra zor turdayız. Bu son tur olacak.
Eh, tamam.
Çok.
Allah'a kaç diyecek acaba?
Müzik başlasın.
Dinnari nari derin nari nari ninniri nini.
Altı.
Ne?
Ya altı kişi yok ki.
<laughs> Yani.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Thanos'larla beraber girelim.
<laughs> Tamam.
Kaç diyecek acaba?
Binga binga bi bigam biyam
Üç, üç diyecek kesin.
Üç.
bi.
Üç dedi. Üç dedi.
Aa üç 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 üç.
Neredesiniz?
Aleyna şurada pembe pembe pembe.
Ah, girin girin girin. Tamam. Tamam pembe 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 kızlar girin. Girin. Allah. Ben girin çabuk. İki kişi olmuyor.
üç, iki, bir.
İki. Aa, girin siz. Siz girin siz girin siz girin.
Bitti. Süre bitti ve hiç kimse üçlü giremedi.
Allah. Allah.
O yüzden hepsi nane yedi.
Aa.
Rüya gelsene yanımıza.
Allah.
Hı.
Allah.
Heh, tamam biz üçüz.
Onları Allah.
Çok da çoktan süre bitmişti.
Biz üçüz. Biz üçüz. Biz üçüz.
Maalesef gitti.
Yo yo Thanos bir daha yapalım. Bir daha üçte.
Tamam, merak etme. Üç diyeceğim.
Ece tamam bir şey diyeceğim Thanos. Ben kendimi feda ediyorum bu turda arkadaşlarım için. Vurabilirsin beni.
Tamamdır.
Oh.
Rüya az daha hepimiz ölüyorduk ya.
<laughs> Yere serildi.
Geldim.
Aleyna dırırım, dırırırı.
Ah be. Öldüm ya.
Thanos, şimdi ben bir şey denemek istiyorum. Bu oyunda sadece sen ve guard olacaksınız. Ben yönetici olacağım ya da hepiniz olun, ben guard olayım. Tamam, ben yönetici olayım. Bakalım siz girebilecek misiniz? Mehmet sen de oyuna dahil ol. Aleyna sen de dahil ol.
Gel. Gel Mehmet.
Hepiniz dahil olun. Ben dışında, ben dışında hepiniz girin arkadaşlar.
Tamam.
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 Hadi bakalım. Minga binga bi begin begin bagi üç.
Allah.
Buraya gelin.
Üç girdik tamam. Üç kişiyiz. Biz üç kişiyiz. Biz üç kişiyiz. İttirin. İttirin. Rüya sonradan geldi. İttirin Rüyayı. İttirin. Heh. Allah.
Hadi bakıyorum.
Tamam.
Burası kaç?
Bak bakalım.
bir, iki, üç. Bir dakika. bir.
Guard'la beraber üçüz işte.
Arkadaşlar Thanos da buranın içinde.
Aa, dört olmuşuz. Hey, neyse ben kızlara katıldım. Gel Rüya gel. <laughs> Aha, bu sefer de...
Arkadaşlar süre çoktan dolmuştu.
Hayır. Allah.
Öyle bir şey yok. Süre yok ki. Süre yok ki.
Öldürecek miyiz şimdi?
Hı.
Guard hepimizi vuracak mı?
Hadi guard hepsini vur.
Allah.
<laughs> Ay çok güzel arkadaşlar.
<laughs> Bir tek Rüya ölmedi. Heh, o da öldü.
Evet arkadaşlar, bence Thanos bize çok güzel bir eğitim yaptı. Bir sonraki bölümde Squid Game'e katılıyoruz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like like like.
Hoşçakalın.
Üç kişi.